Ay duydum ha.
Oy, sonra sabah olmuş ya.
Oy.
Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor lan?
La Allah
Ne oluyor lan?
Lan Allah
Allah Allah.
Lan!
Allah.
Lan.
Lan.
Kanka
Lan kuzen!
Lan
ne yapıyorsun lan?
Lan kuzen ne yapıyorsun lan?
güzel aga ne yapıyorsunuz lan? Lan ne yapıyorsun lan?
Ulan görüşmeyeli.
Görüşmeyeli çok yıl oldu lan.
Lan gerizekalı sen ne arıyorsun lan burada he?
Lan ne vuruyorsun lan?
Açım aç dur.
Lan sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Vurma bir vurma.
Sandıklarda yemek vardır bak.
Sen kimsin sen? Şşş.
Ben Buse'ye göre
Sana demiyorum gerizekalı, ben seni tanıyorum zaten.
Lan sen hayır.
Sen kimsin sen?
Hayırdır lan sen? Sen kimsin lan?
Sen kimsin sen?
Sen kimsin lan?
Lan ben zengin arkadaşım sen gel. Aa, vurma lan, adam gibi konuşuyoruz şurada. Adam ol ha.
Sen sus lan sen.
kuzenime karışma.
Bu saldır buna, saldır.
Sus lan.
Ya vurmayın.
Acıkıyorum acıkıyorum, vurmayın.
Ya tamam, ayrılın ayrılın.
Lan yemek var burada gel.
Sal, benim de var.
Benim full acıktı karnım.
Şunu ver.
Hadi zevkine göre.
Bak kavga etmeyin bak, ikinize söylüyorum ha. Neredesin lan?
Oğlum gelin lan gidelim zombilerin oraya dalalım.
Ağzına sıçtım siz lan. Siz ne arıyorsunuz lan burada? Yürüyün gidin lan.
Gelin gel. Gel kuzen gel.
Tamam hadi.
O ne?
Geliyorum kanka.
Zombileri açmayın, zombileri açmayın.
Aa!
Zombileri gece günü açacağız.
Acıyor.
Gece açacağız gece. Hadi hadi gelin ya.
Herkesin zevkine göre Facebook'tan.
Gelin hadi gelin.
Allah gir eve. Aa.
Piş, zengin gelsene, bir senin kulağına bir şey diyeceğim. Siz eve girin. Zengin gel.
Hadi.
Gel. Gel git lan yürü. Heh. Oğlum bunlar çok kavga ediyor. Bunları bizim ayırmamız lazım ya bunlar.
Neyse bunları barıştırırız oğlum.
Lan gerizekalı tanımıyorlar da birbirlerini. Mal mısın? Geç lan eve.
Boş ver kavga
Geç.
Kimsin lan?
etmezler.
Lan! Kavga var lan. Hop ayrılın lan.
Sen niye
Haydi lan sen.
Hop
bana vuruyorsun?
Geç.
hop hop ayrıl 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 ayrıl.
Hop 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 ayrılın. Ya tamam bir durun. Ya oğlum bir durun. Niye geçinemiyorsunuz?
Ya kanka tamam ya.
Ya geldi bana vurdu.
Allah Allah. Oğlum bir
Tamam.
Lan ne yapayım ya?
salın birbirinizi, mal mısınız? Ya tamam bir sal.
Ya dalma vurma tamam.
Ya zengin senin ağzını sıçayım ben. Geri zekalı niye çağırıyorsun bunu? Şşş. Nerede lan o? Nerede lan bu?
La uyuma uyuma mal.
Kalk lan geri zekalı.
<laughs>
Aa vurdum. Geri zekalı öldü. Al eşyalarını al.
Giy.
Al şunu da al.
Bekle giyerim ha.
Al şunu da. Zengin gel zengin.
Ne?
Ya oğlum gel bir sana bir şey diyeceğim. Bir özel bir şey diyeceğim bir ya, Allah Allah gel.
Lan pantolon nerede?
Ya ne? Söyle.
Oğlum ne oldu lan, sen zehirlendin mi geri zekalı?
Evet. <laughs>
Oğlum bak bunları ayırmamız lazım. Bak şu ortalığı karıştırıyor.
Siz. Ya boş ver oğlum ya.
Bak kavga etmeyin, biz dışarıda bir şey konuşup geliyoruz.
Aynen.
Lan benim kılıç nerede?
Kılıç ol.
Gebermiş. <laughs>
Aa dur, kılıcım bendeymiş, gel. Kılıcını atıyorum, al buraya. Al.
Kavga etmeyin, adam gibi durun.
Haydi lan sen.
Zengin.
Haydi lan sen.
Lan ağzına sıçtım kapılı. Şunları da düzelt, bok gibi kapılar ya. He.
Boş ver.
Haydi lan.
Bak şimdi. Bak. Lan ne oluyor lan?
Lan!
Lan ayrılın yeter artık. <laughs> Ortalık karıştı.
Ya vurmayın. <laughs> Vurmayın.
<laughs> Oğlum bak sen kimin kuzenine dalıyorsun lan he?
Ya vurmayın, vurmayın. Ya vurmayın.
Allah öldü gerizek. Lan bak sen kimin kuzenine vuruyorsun lan he?
Ben öldürmedim ki.
Gerizek. Kim öldürdü? Babam mı öldürdü? Gel gel eşyalarını vereyim lan gerizekalı.
Bak.
Gel atıyorum eşyalarını.
Zengin. İkinci zengin. Bak oğlum bulaşma.
Dur orada.
Ne yapayım, karışıyor.
Boş ver, bulaşma.
Dur orada dur.
Beyler gelin bir gelin.
Beyler mi?
Evde
Gerizekalı hanım da var burada.
ya hanımlar beyler ne alaka işte ya.
Etimi de ver.
Al.
Çiğ ne?
Şöyle alayım.
Benim kaskım.
Lan gerizekalı kaskını ver lan.
Ya gelin boş ver kaskı.
Zengin neredesin zengin? İkinci zengin.
Bekle vereyim hemen.
Adam gibi ver şu kaskını, kavga etmeyin bak yeter ha. Sizi ayırmaktan bıktık.
Harbi ya.
Ver lan şu kaskı.
Ver.
Ver lan.
Bende değil ki.
Ver lan. Sen demiyorum.
Bende değil.
Dışarıda dışarıda dışarıda.
Siktir git. Nerede dışarıda? Geri zekalı.
Orada orada.
Sen de lan sen de.
Şurada şurada. Geri zekalı şurada.
Sus lan geri zekalı bak adam gibi konuş benimle.
Hey. Hanımlar beyler eve gelin, sizle bir şey konuşacağız.
Oğlum zengin kim çağırdı bunları ya? Biz tek yaşıyorduk burada seninle birlikte ya.
Ya boş ver gelsin de daha iyi olur. Hem zombilerle savaşırız. Gelin plan yapıyoruz. Toplanın da uyuma lan.
Ya ne planı la kalk.
Kalk.
Ya vurmayın vurmayın kimseye.
Ay.
Vurma. Plan yapıyoruz. Toplanın. Bakın.
Sen mi yapacaksın lan planı?
La uyuma uyuma.
La tamam be.
Uyumadım. Şimdi gece zombilerin içlerine giriyoruz.
La vurmayın kimseye durun.
Zombilerin içine giriyoruz ve dalıyoruz.
Bana bak lan.
Ama
Şş, bana bak.
Ne lan?
Oğlum bana bak.
Benim
Bak bir daha kuzenime karışırsan senin ağzına sıçarım.
Sana lan.
Sen kimsin lan adam ol lan.
Sana. Ha hayır lan.
Vurma lan döverim bak seni adam ol ha. Zengin şu gerizekalıya bir şey söyle.
balığımı verin, balığım yok.
Adam gibi dursun bak döveceğim ben bunu ha.
Balığımı versene.
Balığını ver lan şuna.
Balığımı ver.
Ben yiyorum.
lan
Nerede benim balığım o zaman?
Lan yeter yiyorum yiyorum doymuyorum ya. Sen de evi niye kırıyorsun kardeşim? Niye evi kırıyorsun geri zekalı?
Hemen telefon kasıyor.
Hadi akşam oldu dalıyoruz hadi.
Hadi.
haydi
Haydi.
Lan oğlum
Açma
Allah
ben de yiyorum yiyorum doy.
aç. Aç. Aç lan şu kapıyı.
Bekleyin güneş iyice batmasını bekleyelim ben.
aynen.
Bana yemek verin, yemek.
Ya başlatma yemeğini boş ver.
Batıyor. Başla.
Allahu Ekber, Allahu
Ekber.
Haydi.
Ekber.
Allah. Ne oldu lan?
La.
Allah başladı savaş. Dalın. Saldırın.
Allah! Allah!
Lan ben ölüyorum galiba.
<laughs>
Yok bende.
Geri zekalılar. Gelin lan.
Lan!
Gelin lan. Adamsanız şu küçükleri indirin.
Ondan sonra
Oo! Lan çıkarttın beni öldürüyorlar.
Ya yardım edin.
Aa!
Lan bir öldü. Aa, kaç kaç kaç, ağzına sıçayım.
Hayırdır lan siz, hayırdır lan?
Şuna bak, sürü gibi geliyorlar.
Ananı.
Adam gibi durun, adam gibi durun.
Hayırdır lan siz?
Gelin tek tek gelin lan, adamsınız. Sürü halinde saldırmayın.
Öldüm ya.
Tek tek gelin lan.
Tek tek gelin lan.
Tek tek gelin oğlum. Onun avradını.
Sessiz olun, sessiz olun. Bunlar kimin eşyaları?
Benim. Öldüm.
Ağzına sıçayım sizi. Ağzınıza yüzünüze vuruyorum sizin.
Ama benim eşyalar nerede?
Şimdi ha, kaçın oğlum, bu ne? Ah, öleceğim öleceğim öleceğim.
Kimsiniz lan siz?
Bağırma bağırma. Bağırmayın.
Kimsiniz oğlum?
Bağırmadan halledebiliriz bu işi lan, bir salın be.
Lan benim eşyalar nerede?
Ya eşyalar ben de şu anda senin eşyaların. Ben bir yemek yiyeyim.
Aa gelmiyor.
Ben zombilerin içine giriyorum.
Aa. Allah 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 Allah
Benim tüm eşyalarım orada. Allah Allah Allah.
Yeter lan.
Oo, kapıya pusu kurmuşlar.
Allah Allah Allah.
Kimsiniz lan siz, benim arkadaşlarıma dalıyorsunuz?
Lan.
Hayırdır lan?
Oğlum hepsi bana dalıyor. Salacak.
He?
Allah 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 Allah.
Kaç.
Ayrılın. Ayrılın. Vurun lan.
Kim?
Oğlum kimse kalmadı değil mi? Sondu bu.
Lan Creeper gel lan.
Oğlum burada kimin eşyaları var? Lan halledin.
Allah.
Halledin.
Kimsin lan sen? Ananı ben öldüm.
Halledin. Ya salın bir artık, yeter.
Ananı sikeyim, herkes bana dalıyor valla.
Öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz.
Gelin o zaman.
Arkadan bir sürü kişi geliyor.
Şu ya salın bir beni, salın.
Kimler lan onlar?
Yeter ya, öldüm ya, öldüm ya. Almayın eşyalarımı.
Öldürdün.
Ben de öldüm ya.
Almayın. Eşyalarımı almayın.
Ah.
Gelin buraya girmeliyiz.
Ya bir sal beni artık, yeter.
Lan.
Eşyalarımı almalıyım.
Bunlar bana saldıracak.
Eşyaları.
Balıklı zombi geldi.
Ya, yardım edin.
Mal zombi. Mal zombi abi.
Ben şurada bir eşyalarımı giyineyim.
Gider misin?
Açın kapıyı.
Yağız ben gel gel.
Açın.
Lan bir salın bir.
Yiğit gel gel, benim eşyalarım var.
Gelemiyorum.
Kim vuruyor bana? Kim vuruyor? Ya yürüyün gidin.
Yiğit gel, benim eşyalarım var.
Girebilirim.
Aa patladı. Ya bu zombi istilasını başlatana ama gene iyilik kazandı.
Allah.
Ha ha.
Bekle ben çıkıp baştan gidiyorum çünkü.
Arkadaşlar. Şimdi ne yapmamız lazım biliyor musunuz?
Evime zombi girmiş. Hayırdır lan sen?
Arkadaşlar gelin.
Birisi bana vuruyor.
Hayırdır?
Birisi bana vuruyor.
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar buraya gelin.
Gelin buradan.
Arkadaşlar buraya gelin, buraya gelin.
Ah.
Kaç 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 kaç.
Öldüm ya.
Hayır. Lan evine örümcek nerede girmiş?
Bak birinci fakir gel. Lan siz kimsiniz oğlum?
Kim vuruyor lan bana?
Kime karıştığınızda farkında mısınız?
Kim vuruyor bana? La bir salın artık, yeter,
Ha?
Benim eşyalarım hep şeyde.
öleceğim.
Yiğit Yiğit versene eşyalarımı.
Ah.
Tamam indirdik, elleyin.
Canım dolmuyor.
Kimin eşyaları, bekleyin. Eşyaların hepsini atıyorum benden. Alın.
Evimize zombi girdi.
Alın.
İmdat.
Alın, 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 alın. Alın abi. Şunları alın. Şu balıkları alın. Şunu alın.
Ölüyorum.
Bunların hepsini al lan. Sıçayım artık. Şunların hepsini alın abi.
52 tane çürük et oldu, ne işe yarayacaksa.
Ben de 11 tane.
Sıktı darıktı arkadaş. Yemin ederim zombi istilası başlattık ya.
Ananı zombi var. Zombi geliyor.
Adam gibi adam gibi durun.
Zombi geliyor lan zombi. Neyse gelemiyor ananı.
Slime gibi de lan sal sen de yürü git.
Benim çok dönüyor ya.
Lan zombi girdi. Allah ben
Kim başkaları
Canım az dolu,
yatıyorum ya.
ya?
yemek verir mi? Yemek.
Lan iskelet miskelet geliyor.
Allah ben buradan izliyorum.
Lan ne yapıyorsun?
Çürük et yok. İyi bok gibi.
Allah.
Ay iskelet çok kötü.
Abi benim yemekler buradaydı.
Arkanızdayken yapıyorum. Lan bütün zombiler kaçmış.
Neydi ha? Yemekler buradaydı. Öf neyse yatalım gelin ya.
Ben bir şey yapamıyorum,
Haydi ya.
Gel.
vuramıyorum.
Doğarsın birazdan.
Kuzen, kuzen gel kuzen. Neredesin? Benim kuzen nerede? Lan yürü git sen de artık. Gel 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 bana gel bana gel.
Yemek verir misiniz? Yemek. Saat yemek diyorum.
Oğlum arkadan bana dalıyorlar, ne yemeği.
Ben
Kuzen gel kuzen.
Ben yatıyorum.
yatamıyorum.
Yemek bulacağım.
Ben niye yatamıyorum?
Üf ben de yatıyorum. Kalkın lan babanızın koltuğuna. Lan ne oluyor, bana vurmayın. Heh dur ben yatayım. Gel biz de eve gidelim ya. Vallahi nedir ya. Öf.
Yemek.
Ya ne yemeği geri zekalı gel ya. Ya yürü git lan sen de. Bak bugünlük gel gel.
Ben Teos oynamak istemiyorum.
Gel gel gel.
Bütün oyunları.
Gel. Lan gelsene geri zekalı, nereye gidiyorsun ha? Bugünlük burada idare edeceğiz.
Aga be.
Öf ne yapalım?